Konuş konuş. Neymiş benim derdim?
Sen insanların hayalleriyle oynuyorsun abi.
Hayat bu, başa her şey gelir.
Bu sefer kazanamayacaksın Selim.
Bu sen misin Bilal? Korkma, aşkın kıyametidir. Bu da son ayrılık.
Adalet hesap sormazsa merhamet orada haklarını kaybeder. Benden merhamet beklemeyin. Simitçi Emin, Çoban Ahmet. Hepsinin kanı senin ellerinde. Çavuş!
Öyle büyük hatalar yaptım ki. Günahlarım affolmaz.
Kerim sana emanet.
Savcı Ömer! Sen onları yakmak istiyorsan cehennem olacaksın.
Ben bu lekeyi nasıl çıkaracağım diye düşünmeden önce bir sorun bakalım. Bey bu ne hal? Sen ne yapıyorsun? Sana ne yapıyorlar? Bir öğrenin. Ondan sonra lekeler kolay. Yıkarsanız çıkar. Neden böyle diyorum? Çünkü temizliğin ABC'sini biliyorum.
ABC Matik.
Temizliğin ABC'si.
Bugün çocuğunuza sağlayacağınız imkanlar onu geleceğe hazırlar. Şimdi turuncu hesapta %9,75 hoş geldin faizi var, vade derdi yok. Paranı istediğin zaman çek, yatır. Turuncu yazın, 2205'e SMS gönderin, turuncu hesabınızı açtırın.
Sen bana baktın güzelce, ben dünyaya pozitif. Ala lula, alelula.
Fındık ve ceviz yağlarıyla yeni Luna. Luna ile kendine iyi bak, hayatı doya doya yaşa.
Anneler! Canım anneler! Onlar için çatalı açıp kaşığa kamyon dediler. Biz de yedik. Aa bak kuş dediler. Ağzımızı açtık. Hepimizin annesi en kıymetli değil mi arkadaşlar? Şenpiliç. En birinci benim annem.
Güne en iyi halinizle başlamak için Pharmaton'un etkisini keşfedin. İçerdiği özel ginseng G100.